Hepiniz yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile arkadaşlar karşınızdayım. Karşınızda arkadaşlar yepyeni bir Farming Simulator videosu. Evet, sonunda arkadaşlar uzun bir ara sonrası yepyeni bir, yani yeniden Farming Simulator arkadaşlar gelebildik. Bu arada oyun yine her zamanki gibi arkadaşlar, artık söylemiyorum, kasıyor. Evet arkadaşlar, oyun e, oyun dışında neler yaptım? Öncelikle herkesten arkadaşlar e, birinci olarak arkadaşlar herkesten özür diliyorum. Yani bayağı bir geç geldi video ama arkadaşlar şöyle bir şey var, yani videonun geç gelmesi bir yandan benim elimde değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, benim işlerim bu aralar çok fazla yoğun. Yani işten gece onda, on buçuk, on bir civarları geliyorum arkadaşlar. O saatlerde yani arkadaşlar video çekmek de çok zor oluyor. Ee, çünkü arkadaşlar bir de sabah geri işe gidiyorsun, yani sekizde kalkıp geri işe gidiyorsun, yani çok zor oluyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, herkesten arkadaşlar teşekkür ediyorum arkadaşlar, bir yönden de e, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ama artık yeter arkadaşlar, bu kadar hızlı lütfen arkadaşlar, bu kadar hızlı olmayalım arkadaşlar lütfen. on like dedim, hadi beş like atarsınız, attınız. on like dedim, bir gün içerisinde yine on like attınız lan. Lan vallahi helal olsun ya, vallahi helal olsun ya kardeşim. Kardeşim yemin ederim helal olsun ya. Ama bu videonun arkadaşlar biraz daha geç gelmesini istediğim için öbür bölümün. Artık yeter arkadaşlar, hemen hemen çekemiyorum yani, ben de makine değilim arkadaşlar. Biraz başka da oyunlar çekmek istiyorum biliyor musun? Yani şimdi e, tutup da direkt Minecraft çekeceğim diyordum. E, Minecraft veya başka bir oyun çekemem. Çünkü söz verdim, on like'da dedim yeni bölümü gelecek. Siz on like attınız. on beş like atarsanız öbür bölüm gelecek arkadaşlar. Daha geç gelmesi için söyledim. En azından bir gün içerisinde atamayacağınız bir like söyledim. Çünkü e, bir gün içerisinde on like atıyorsunuz arkadaşlar mantıken. Neyse, çok uzun konuşma yaptım arkadaşlar. Video içinde, video dışında arkadaşlar şöyle gösterdiğim tarlaların üçünde arkadaşlar ben ektim. E, üçüne de arkadaşlar e, tarlaların şey ektim ben. Nasıl diyeyim? E, soya fasulyesi ektim arkadaşlar. Ve bayağı da yani e, verim vereceğini düşünüyorum. Çünkü bu bugün arkadaşlar tarlaları gübreleyeceğiz arkadaşlar. Gübre atacağız tarlalarımıza. E, şöyle göstereyim arkadaşlar, ekim cihazlarını iki yaptım. Ekim makinelerini iki yaptım arkadaşlar. E, ondan sonra arkadaşlar bizim kültivatörü sattım arkadaşlar. Ha, onu sattım. <laughs> E, kültivatörü sattım. Ayrıyeten bir saban daha aldım arkadaşlar. Yani sabanla, sabanlama sonrası kültivatöre gerek duymuyoruz. Birini işçiye veriyorum, birini kendim yapıyorum. Bir tarlayı kolayca bitirebiliyorum. Aynı şekilde ekim cihazında da aynısını yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, e, şimdi biz baştan yapacağız. Ama ben şöyle tavuklarımı da gösterdim arkadaşlar. Tavukları da bayağı geliştirdik ya. Tavuklar da bayağı şey yaptı ya.
Yani yumurtalar bayağı birikiyor. iki yüz yirmi dokuz adet arkadaşlar şu anda yumurtalar var. Ve on tavuk daha üredi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tahıllar zaten var arkadaşlar. Şimdi bugün e, başta ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi e, bizim biz e, suni gübre cihazı alacağız arkadaşlar. Suni gübre spreyleri yirmi beş bin dolar arkadaşlar. Suni gübre sprey. üç bin iki yüz litre bunun deposu var. Bunun deposunu doldurmak için arkadaşlar şuradan e, fiyatlara girelim. Evet, en alttaydı değil mi? Aynen. Suni gübre. Suni gübre arkadaşlar çiftlik deposunda iki bin dolar. Yuh. iki bin dolar ne lan? Ne diyorsun oğlum? Oha, harbi bayağı bir istiyor. Neyse. Abi öbür yerde de bir buçuk bin. Neyse ya, boş ver, parası batsın arkadaşlar. Çiftlik deposu iki bin lira diyor. Arkadaşlar iki bin liradan tonajını iki bin liradan hesaplasak bu üç bin iki yüz alıyor. Ee, yani bir kafadan bir altı, altı, bir, altı buçuk bin, altı buçuk milyar falan gitmesi lazım arkadaşlar. Her neyse, ondan önce arkadaşlar bizim şimdi yirmi beş bine ona aldığımızda arkadaşlar bizim bin yedi yüz elli T L paramız kalıyor. O yüzden de arkadaşlar bizim bir şeyler satıp bir şeyler kazanmamız lazım. O yüzden de arkadaşlar niye bugün de bugün de çok fazla o yüzden diyorum. Normalde E derim. Ama E'yi de çok fazla diyorum bugün yine her zamanki gibi arkadaşlar. Neyse. Evet. Şimdi biz bir şeyler satacağız arkadaşlar. Buğday satacağım. Ama buğday şu anda nasıl bir dönemi? Kesin benim şansıma buğdayın en kötü dönemindeyiz abi. Bakalım biz ne hangi aydayız abi? Ee, biz Ekim'deyiz baba. Ekim. Kardeşim Ekim. O yüksek ilk defa. İlk defa. <laughs> Neyse, en yüksek neresi veriyormuş? bin yetmiş iki diyor ama bin altmış yedi diyor yani. Bu arada arkadaşlar zamanda hızlandıralım. Ekinlerimiz de büyüsün. Ekinleri de ihmal etmeyelim. doksan x'e çektik. Şimdi arkadaşlar, e, bin altmış yedi diyor, çıktım. Abi şu buğdaylarımı doldurana kadar. Aslında buğdayları şey yapacağım, şey yapacaktım arkadaşlar. Ekmek yapımına geçtiğimizde direkt buğdaylarımız hazır olacaktı. Ama maalesef öyle olmayacak arkadaşlar. <laughs> Artık öyle olmayacak. Şimdi biraz da şöyle, e, şeyden alayım arkadaşlar. Çünkü içeride de biraz bırakacağım hayvanlar için. Yani mantıken hayvanları da besliyoruz. Tamam, çık. Ne kadar kaldı içeride? iki bin beş yüz, tam o hayvanlara yeter. iki bin altmış dokuz diyor abi, öbürünü geçer. Güney diyor. Güney, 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 güney. Gerçi şuradan bakabiliyoruz değil mi? Ama uzaklığı ne kadarmış ona bir bakayım ben. Ee, o, iyi, iyi, iyi. İyi. O kadar uzak bir yer değilmiş arkadaşlar. Gidebiliriz. Şu anda tek korktuğum olay oyunun takılma olayı abi. Ben ne zaman ne desem şom ağzım gerçek oluyor ama neyse. Ee, öbür videoda arkadaşlar tarlalarımızı artık biçmiş bir şekilde, çok güzel bir şekilde biçeceğiz inşallah. İnşallah Allah nasip ederse. Öbür bölümün azıcık daha geç gelmesi için dediğim gibi size on beş like arkadaşlar sınır.
O abi on beş attınız mıydı gelecek video bak. Ciddiyim. on beş atın gelecek lan. Çünkü artık başka oyunlar çekmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar ama çekemiyorum. Çok hızlı like atıyorsunuz. Bir de yani hadi abi on like yani üç günde iki üç günde atsanız neyse diyeceğim yani yirmi üç saat içerisinde attınız lan on like'ı. <clears throat> O videoda en son on sekiz like vardı. Ama arkadaşlar like'larınız ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yani elli aboneye çok az kaldı arkadaşlar. on beş abone sayımız kaldı arkadaşlar. elli abone olmamız için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuzda ben cidden çok mutlu oluyorum. Yani sürekli de yani şimdi arkadaşlar öyle bir videolar, e, yapıyorum ki bilmiyorum. Yani bayağı bir izlenme alıyoruz arkadaşlar. Herkesten dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Bu arada biz ne kadardan satıyoruz ona da bakayım. bin yetmiş dört. Oha! bin seksen iki diyor tahıl değirmeni. Tüh be. Şansımız alan. Neyse. Olsun abi, sağlık olsun, ne diyelim. Sağlık olsun. Tamamdır abi. otuz iki bin dolar paramız oldu ve altı bin elli dört diyor. Benim bin lira param kalacaktı. Yani benim yedi yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz civarlarında yani bir bin lira paramız olmayacak cebimizde arkadaşlar. Her neyse, evet, evimize gidelim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yani videolarımız şimdi arkadaşlar eğer YouTube'a başlayacak arkadaşlar oluyorsa olacaksa şöyle bir önerim yapayım arkadaşlar. Yani arkadaşlar video üretecekseniz iyi video abi buraya harbiden lan ne kadar istiyorsun? Ne bu? Bura süt mandıra, ha mandıra mandıra. Evet, ne kadar istiyorsun abi mandıraya? yetmiş bin dolar. Mandıraya sen ne diyorsun? Ama işte bunun, e, inek almamız lazım. Zaten asıl, e, önemli nokta orası arkadaşlar. İnek almak için zaten çok para götüreceksiniz. Yani bizim inek için arkadaşlar rahat bir yedi yüz sekiz yüz bin liraya ihtiyacımız var ya. İneğin sade kendi yeri iki yüz bin mi ne öyle bir şey arkadaşlar. iki yüz yetmiş bin miydi neydi? Yani bayağı bir pahalı. <laughs> Ki o parayı da bulmamız için arkadaşlar koyunlara, e, girmemiz gerekiyor her zamanki dediğim gibi. E, koyunlara girdiğimizde arkadaşlar inşallah rahatlayacağız. Bura nere abi? Bura, bura, e, hayır hayır hayır. Süpermarket. Süpermarket derken? Allah Allah. Süpermarket. <laughs> Öyle bir yeri ilk defa görüyorum. Neyse. Biz çiftliğe dönüşü buradan kaçıracağız. Oyun yine donuyor. Arkadaşlar ha, ne diyordum? Arkadaşlar eğer YouTube'a başlamak isteyenler falan varsa arkadaşlar, e, şöyle bir önerim olsun arkadaşlar.
Şimdi öyle videolar üretin ki arkadaşlar, yani videolarınız sürekli bir şekilde ilerleme yapsın yani. Şimdi şöyle oluyor genelde YouTube'da arkadaşlar. Video mesela çok güzel tutuluyor. iki yüz üç yüz izleniyor. iki yüz üç yüzden sonra bırakıyor yani. İzlenmesi hiç olmuyor. Aynı sayıda olduğu yerde sayıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ama öyle videolar üretin ki arkadaşlar, yani, e, videolarınız yerinde saymasın abi. Sürekli bir şekilde yeni yüklediğiniz videolarla beraber, e, şeye gitsin. Devam etsin yani arkadaşlar. Dedi, demek istediğim bu yani. Yani sürekli size kazandıran videolar üretin ki. Yani mesela arkadaşlar herkesten Allah razı olsun. Ee, herkes sürekli yani benim telefona mesaj geliyor. Yeni bir aboneliğiniz var, yeni bir şöyleniz var. Yani çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neyse. Çok konuştum. Evet, yedi bin sekiz, yedi bin dört yüz dolar para kaldı. Yani aslında cebimizde para kalabilir lan. Bilemiyorum. Kalabilir, kalmayabilir. Bu arada tavuklar da iki yüz yet-, iki yüz seksen yedi adet olmuş. Bu arada aynı anda tavukların da yumurtası biriksin abi. O yumurtaları satacağız baba. O yumurtaların hepsini satacağız. Evet. Arkadaşlar gidelim. Gidelim abi. Gidelim suni gübremizi alalım. Tarlalarımızı bir gübreleyelim. Yani o gübrelendi şeyin arkadaşlar. Ama, e, bir süre yabani ot şeyini götüremeyeceğim. Yabani otla mer-, beraber biçeceğiz arkadaşlar maalesef. Çünkü yabani ota param yetmeyecek. Yabani otun cihazı ne kadardı ya? Sadece cihazı otuz dokuz bin beş yüz diyor. Yani kırk bin dolara ihtiyacımız var ya. Bir de yabani otun kendi şeyini de almamız lazım abi. Yani o spreyin yani bir de herbisitini almamız lazım. Herbisit de yani ucuz bir şey değil. Yani çok paraya ihtiyacımız var. Bir an önce fabrika işlerine girişebilsem gireceğim de zaman bekliyorum, zaman. Zamanı bekliyorum arkadaşlar. Zamanı geldi miydi tamam abi, direkt gireceğiz. Bu arada, e, ne diyordu abi? Şuradan fiyatlara gir abi. Suni gübre, gübre tankı diyor. Gübre tankı neresi? Yani öyle bir şey varsa alalım değil mi? Oradan alalım yani. Hmm. Ee, gübre tankı dedi. Gübre tankı yuh. Kardeşim beş yüz dolar için oraya kadar gidemem ben. Biliyorsunuz arkadaşlar biz öyle o kadar ucuz paralar için yani öyle şeyleri yapmaya şey deriz, oyun donuyor.
Oyun donuyor. Vallahi oyun donuyor. Sabah oluyor ondan mı ki? <laughs> Bilemiyorum. Arkadaşlar eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa, çünkü artık yeni seriler getireceğim arkadaşlar. İstediğiniz her oyunu arkadaşlar oynamaya çalışacağım yani. Hani telefonum kaldırdığı rağmen kaldırdığı sürede süreçte her zaman oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Tamamdır, şimdi e, bizim ekinler ilk dönemine geldiler mi abi? İlk dönemine geldiyseler ne mutlu bize. Bilmiyorum geldiler mi? <laughs> Eğer geldiyseler sıkıntı yok. Ama eğer gelmediyseler şu zaman hatta ben bir yavaşlatayım. Zaten oyunda sürekli donmaya başladı yine. Yani bir oyunu aslında bir kaydetsek hiç kötü olmaz. Hem de hiç kötü olmaz. <laughs> Oyunun kaydedilmesi lazım. Neyse. Evet evet evet. İlk dönemlerine gelmişler. Çok güzel. Çok güzel ama ben bir oyunu bir kaydedeyim ya. Bir oyunu kaydedeyim abi. Bizim gübre tank burası mı? Araç yakıtları diyor. Yok. Ee, ha şurası. Tamam. Abicim ha. Suni gübre doldur. Oha, bu parayı yedi lan. Süpürdü doğru. Oha. Keşke bari ra- ee, az bitse de. Geçiyor ya hesapladığımız gibi. Aynen bak bin üç yüz dolar da cebimize kaldı. altı bin yüz kırk dört dolar diyor. Yuh. Oha. O kadar var mı? Abi o tepe niye açık? Neyse. Umarım harcadığımız kadar yani o kadar aldığı içine inşallah hızlı da bitmez yani. Neyse bir oyunu bir kaydedeyim ya. Evet tamamdır. Oyunumuzu kaydettiğimize göre arkadaşlar artık başlayabiliriz arkadaşlar gübrelememize. Şimdi gübrelemeye başlamadan önce arkadaş... Oo! Hadi canım. Abi e, burada neden şey çıkmadı? Dur sakin ol oyun. Abi yabani ot yok. Oha. Sürdüğümüzde tarlaya acaba yabani otu da gidiyor mu ki? Eğer cidden böyle bir şey varsa bu çok güzel bir şey. Oha lan, bu o kadar yer kaplıyor muymuş? Eğer bu kadar yer alıyorsan pampa, yani yalnız oyun bayağı bir donuyor. Özellikle dış kamerada çok donuyor. Abi o o kadar yer alıyor muymuş ya? Abi gerçekten de o yani sürülmesi gerekir ibaresiyle sabanla tarlayı sürdüğünde eğer gerçekten aynı anda yabani ot ibaresi de gidiyorsa, yani yabani ot çıkmıyorsa bu çok güzel bir şey yani. Saban her işimizi görecek demektir.
Abi çok güzel ya. Sabanı ben çok sevdim ya. İçim kaynadı lan sabana şimdi. Abi şimdi arkadaşlar, abi oyuna getirilmesi gereken şeylerden arkadaşlar gelirsek oyuna bir kaydet menüsü gelmesi lazım ya. Yani mesela aslında mesela şöyle menüye çıkıyor ki arkadaşlar. Oyundan çıkın yanına, yani oyundan çık değil de, yani oyundan çık olsun ama yanına da oyunu kaydet. Veya arkadaşlar ayar, ayarlar menüsünden ayarlayacaksın abi. Otomatik kayıt olacak yani oyunda. Mesela bir zamanlama ayarlayacaksın abi. Mesela beş dakikaya bir olsun, on dakikaya bir kaydetsin veya istersen o manuel kendin yap. Yani güzel olurdu ya. Evet. O verim bonusu yüzde yetmiş ve gübrelendi yüzde elli diyor. Abi ben bunu o zaman abi şu anda arkadaşlar şu anda yani bir aşamada gübreledik. Birinci aşamasını gübrelemesini yaptık. İkinci aşamada gübreleme yine yapacağız. İkinci aşama gübrelemesini de yapacağız. Ve ikinci aşamada o zaman aynı anda verim bonusunu da yüzde yüz yapar. Gübrelemeyi zaten yüzde yüz yapacak. Aynı anda verim bonusunu da yüzde yüz yaparsa biz yüzde iki yüz verim soya fasulyesi alacağız. Ve soya fasulyesi çok güzel para ediyor. Arkadaşlar yapmayın lütfen. Soya fasulyesinin en iyi dönemi hangi dönem? Abi çok merak ettim ya. Abi şu fiyatlara bakar mısınız ya? üç bin yedi yüz diyor ya. Abi Temmuz ayı. Oo, bayağı bir bekleyeceğiz. Yalnız harbiden yani bayağı bir şeyimiz var ama yani en iyi dönemini bekleyip satmam benim için daha karlı olur. Zaten bayağı bir e, geleceğini düşünüyorum verim konusundan. Bayağı bir yani vereceğini düşünüyorum. Neyse. O zaman arkadaşlar tarlaların ilk gübreleme şeyini ben geçeyim. Ondan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, ilk gübreleme abi burada biter. Evet arkadaşlar, ilk gübrelememizi şu anda yapmış bulunmak durumundayız. Arkadaşlar ilk gübrelememizi yaptık. İlk üç e, tarlamızı şu anda gübreledik ve tarlalarımız şu anda çok güzel bir şekilde arkadaşlar büyümelerine devam ediyorlar aslanlarım. Büyüsünler. İkinci dönem e, şeylerini de atacağız. E, gübrelemelerini de atacağız arkadaşlar. Sonra zaten neredeyse yüzde yüz, aman gübresi yüzde yüz olacak. Umarım verim bonusu da yüzde yüz olur. Yani bu gerçekten sürpriz oldu ya. İnanamıyorum ya. Abi yabani ot yok oldu ya. Vallahi inanamıyorum ya. yüzde yetmiş diyor şu anda arkadaşlar verim bonusu. Neyse o zaman arkadaşlar biz bir uyuyalım değil mi? Biz bir uyuyalım abi biz. Ee, uyuduktan sonra arkadaşlar yarın olacak zaten, yarın olsun. Ee, ikinci şeyimizi de atalım arkadaşlar. Ama ben ondan önce bir şeye bir bakayım abi. Ee, tavukların yemlerine bir bakalım.
Abi üç yüz diyor ya. Aslında yemlerini vermek lazım. Bir onlara bir yem verelim abi. Çıkart aslanım. Tavukların yemlerini bir verelim. Hayvanları aç bırakmayalım arkadaşlar lütfen. Lütfen. <laughs> John Deere kardeşimiz de çok çalışıyor. Bu arada yolların grafik ayarları biraz da oyunun ben şu anda grafik ayarlarını kaçta oynuyorum? Düşükte oynuyorum değil mi? Yolların grafik ayarları falan niye bu kadar? Abi bana bilmiyorum size de öyle geldi mi ama bana biraz daha oyun grafik ayarı bana biraz daha güçlü şeyli geldi yani, yüksek geldi yani. Az olsa da, az da olsa. <laughs> Az olsa da diyor. Abi şimdi ben onu takmayla mı uğraşacağım? Bu arada arkadaşlar bu videoda azıcık böyle geç bir video oldu ama olsun. En azından yani üç dört gün geç atıyorum yani video. Hatta beş altı gün diyeyim. Kaç gün olduğuna da bakmadım ki en son videoyu kaçta attığımı. Hangi gün attığıma. Evet, hayvancıklarımıza yemlerini verelim abi. Hatta benim abi kasam romorkum şu anlık orada dursun. Geri boşaltmayla uğraşmak istemiyorum çünkü. Bir yatayım abi ben bir an önce. Bir yarın olsun. İkinci gübrelerini verelim. Çok merak ediyorum ya ne kadar gelecek. Harbiden yani çok merak ediyorum ya. Kardeşim sen burada kal böyle, tamam mı? Traktörü de böyle bırakmayalım da yolun ortasında. <laughs> Abi traktörü de şöyle evimizin önüne park edelim. Şöyle hayvanlarımızın yanında dursun traktörümüzde. Tamamdır. John Deere aslan ya. John Deere aslan. Evet şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Arkadaşlar. dokuz saat bir uyuyalım abi. Aman dokuz saat diyorum. Yarın dokuza kadar bir uyuyalım arkadaşlar. Ee, bir bakalım. Evet karlarımız da yağmaya başladı derken ya kar bitti. Evet mülk bakımı falan yine bir şeyler ödedik ama olsun. Evet arkadaşlar şimdi evet. Hayvanlarda bir sıkıntımız yok. Tamam. Hemen yüz litre yemişler zaten. Abi şimdi sen ikinci aşamana geldin mi? Lütfen geldim de. Ve geldi gibi duruyor. Evet gelmiş. Arkadaşlar ikinci aşamalarındalar şu anda. Aslanlarım benim şu anda ikinci aşamalarındalar. O zaman şu anda arkadaşlar ikinci aşamalar gübrelemelerinde ikinci doz aşılarını da atıyoruz onların. Hadi bismillah.
Hadi bakalım kardeşim. Atalım abi. Evet, ikinciyi de atalım. Abi şu anda o kadar mutlu eldi ki. Bu sabandan alın arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum yani, saban alın ya. Saban her eve şart ya. Her evden bir tane, her eve bir tane saban lazım arkadaşlar. <laughs> Bir saban her eve, her eve lazım abi. Çok güzel cihazmış be. Bu sa-, sabanı önceden niye getirmediniz lan? Niye önceden getirmediniz be? <clears throat> Para kazanmak bu kadar kolay mıydı be? Yani şimdi arkadaşlar, e, ben ne kadar kaldıracağımı düşünüyorum soya fasulyesini. Rahat bir otuz ton kaldırır mıyız abi? Ama dur şimdi gübre kaç litre verdi? Evet. Abi şöyle sonuna kadar çıkalım, olmaz etmez. Evet arkadaşlar bir bakalım abi, bir bakacağım. Lütfen yüzde yüz olsun. Lütfen. Abi verim bonusu yüzde yüz gübrelendi, yüzde yüz, yüzde iki yüz verim alacağız lan. Oha. Abi yüzde yüz, yüzde iki yüz verim alacağız ve soya fasulyesi yani. En iyi ekin. Ne diyorsun sen? <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Biz az önce dert, dert ediyorduk ya arkadaşlar. Ee, ne diyordum ben? Sprey alıyoruz arkadaşlar. Sprey almak için çok şey lazım. Yabani otla biçeceğiz. Verim biraz düşük olacak diye. Abi verimde düşüklük olmuyor çünkü saban her işi hallediyor. Saban bütün işlerimizi hallediyor arkadaşlar. Sabanın gözü sağ, aman sabanın gözü sağ olsun ne? Sabanın canı sağ olsun. Saban ne kadardı ya? Sabanı büyük, büyük sabanlar getirir misiniz lütfen Grandsoft? Arkadaşlar buradan Grandsoft'a sesleniyorum. Büyük saban getirsinler ya oyuna. Oyuna büyük saban getirsinler baba. Bu saban benim çok işimi gördü. Sabandan aslında birkaç tane daha, aman bir tane daha alıp üç tarlaya üç traktörle girmek daha mantıklı olabilir. Çünkü sabanın kullanmasında özellikle ben biraz zorlanıyorum. Çok değişik bir kullanımı var yani sabanın. Ama yani iyi bir şeymiş. Bir tane daha alsam aslında üç traktörle, e, üç tarlaya abi. Aynı anda başlatacaksın. İkisini işçi yapacak. Bir tarlayla da sen, e, şey olacaksın. E, meşgul olacaksın arkadaşlar. üç tarlayı birden. Hatta ekim makinesini de üç yapacaksın abi. Üçünü de ekeceksin. Şimdi arkadaşlar, e, ben diyordum ki ekim cihazı, e, şey yapayım. Hani hem eken hem süren ekim cihazı alayım diyordum. E, şey olsun diye. Sabanı falan satayım diyordum da sabanlar artık, artık onlar bize kardeş kaldı arkadaşlar. Artık onlar bize kardeş kaldı. Çünkü sabanlar <laughs> çok güzel işe yarayan şeyler arkadaşlar. Çok efsane bir şeylermiş ya. Lan sizin ben gözünüzü seveyim. Bak duruşlarına bak. Nasıl duruyorlar orada sessiz sessiz. İki saban oğlum, size bir kardeş daha getireceğim aslanlarım. Bugün çok mutlu oldum ya. Harbi bugün çok mutlu oldum. Evet tamam. Abi sonuna kadar bir çık. Tamam. Evet.
Tamamdır arkadaşlar, ikinci şelalemi de attık. Bu arada fark ettiniz mi? İkinci de oyun hiç donmadı. Az sonra donar. <laughs> Merak etmeyin. Abi oyunu bir kaydetsin aslında. Abi yüzde iki yüz verim neden, ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Evet arkadaşlar, o zaman ne diyeyim arkadaşlar, artık bu videonun da burada sonuna gelelim. Öbür bir bölümümüzde arkadaşlar artık tarlalarımızı ee, sürmüş durumunda, aman sü-, aynen öbür bölümde arkadaşlar tarlalarımızı biçmiş, biçerek olacağız arkadaşlar, biçeceğiz inşallah Allah izin verirse. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu videoya arkadaşlar on beş like gelirse serinin yeni bölümü, e, karşınızda olacak arkadaşlar. Efsane bir gündü, efsane bir videoydu, efsane bir şaşırtmaca, bir sürprizdi arkadaşlar bu bana. Ee, ne diyeyim arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.